Sizlere Diyarbakır'a özgü yöresel bir lezzet olan saç tavamızı yapacağız.
Malzemelerimiz et, domates, sivri biber, kuyruk yağı, süt, sıvı yağ, pul biber ve tuz. Evet efendim, ilk olarak etimizi minik minik doğrayıp terbiyesini yapmak için bir tabağa alalım. Biraz tuz ekleyelim. Acısız bir et yemeği düşünemiyorum. Oh, bol bol pul biberi de atalım ki lezzeti taçlansın. Ve tabii sütümüz. Onu da unutmadan ilave edelim karışımımıza. Sıvı yağdan da ekleyelim şöyle birkaç kaşık. Ee, tamam. Hemen malzemeleri birbiriyle iyice karıştırıyoruz. Evet, etlerimizi bu şekilde biraz dinlendirelim. Bizse saç kavurma için diğer aşamalara geçelim. Sivri biberlerimizi doğrayalım bakalım ince ince. Domateslerimizi ilk önce dilimlere ayırıp sonrasında küçük küçük doğrayalım. Doğrama işlemleri de bittiğine göre sacımızı ocağa koyup kuyruk yağını boşaltıyor usta. Kendini ateşte salan kuyruk yağına terbiye edilmiş kuşbaşı etlerimizi atıyoruz. Benim ağzım sulanmaya başladı sevgili seyirciler, siz ne durumdasınız? Baksanıza ortaya çıkan görüntüye dayanılacak gibi değil. Ateş bile nasıl coştu, cızırtılar saca basıp. Evet, ince ince doğranmış sivri biberler de dahil olsun saç kavurmamıza. Domateslerimizi de ekleyelim şöyle. Biliyor musunuz, kavurmalarda domatesin eklenmesi demek, yemeğin pişmesine ramak kaldı demek. E bu da ne demek? Tabii ki yemeği midemize indirmeye dakikalar, hatta saniyeler kaldı demek. Bilmem anlatabiliyor muyum? <laughs> İşte bakın bizim usta buram buram kokusunu etrafa yayan kavurmamıza eşlik edecek lokmalık lavaşları sacın etrafına diziyor. Közlenmiş biberleri ve domatesleri de kavurmamızın sunumunda kullanarak lezzetine lezzet katıyor. Saç kavurmamızın bana verdiği duygulara dayanarak halkımızın etsever olmasındaki haklılığı onlarca kez onaylamak istiyorum efendim.